İşimiz kolay. Kapıları açarız. üç virgül altı milyon mülteciyi sizlere göndeririz.
Son dönemde Afganistan'dan gelen mülteciler Türkiye başta olmak üzere tüm Avrupa'yı tehdit etmekte. Avrupa ise Suriyeliler olayında olduğu gibi bu mültecileri Türkiye'nin başına yıkmayı istemekte. Erdoğan ise her seferinde bu tür olaylarda Avrupa'yı kapıları açmakla tehdit ediyor. Son olarak Erdoğan, Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel'i telefonla arayarak uyardı.
Açarız dediğim zaman tutuşuyorlar. Ya tutuşmayın. Vakti saati gelince bu kapılar da açılır ha. Açılır.
Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel'le telefon görüşmesi yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Michel'le görüşmesinde halihazırda beş milyon sığınmacıya ev sahipliği yapan Türkiye'nin ilave bir göç yükünü kaldıramayacağını vurguladı. Yani Avrupa'yı açıktan uyardı. Yani kapıları açma konusunda bu mesaj çok net bir şekilde anlaşılmıştır.
Hadi bakalım yüz binleri bir de siz ağırlayın. Bu iş nasıl oluyormuş? Sizleri de bir görelim. Paranız var. Güçlüsünüz. Ama Yunanistan'a yüz kişi gidince denizden veya iki yüz kişi gidince hemen bizi telefonla arıyorsunuz. Ya işte adalara yüz kişi gitti, iki yüz kişi gitti, üç yüz kişi gitti. Ya burada dört milyon var, dört milyon. Buna sesiniz çıkmıyor. Ve kararlıyız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kapıları açma konusunda çok kararlı. Hatırlarsanız geçtiğimiz sene kapıları açmış ve Yunanistan'ı çok zor duruma sokmuştu. Fakat sonrasında Covid on dokuz olayları araya girince kapıları açma mevzusu ertelendi. Avrupa Birliği mülteciler konusunda Türkiye'ye verdiği sözleri tutmadığı için Erdoğan kapıları açmak istemişti. Özellikle İdlib'in Esad işgaliyle tehdit altında kalması sonrası Türkiye'ye büyük bir mülteci göçü daha gelecekti. Erdoğan, İdlib konusunda Avrupa'dan yeterli desteği göremeyince kapıları açacağını söylemişti. Videonun başında izlediğiniz Erdoğan'ın konuşmaları o döneme ait. Şu anda tüm dünyayı tehdit eden Afgan göçü ise yeni bir kapıları açma olayına kadar gidecek gibi görünüyor. Rus lider Putin ise Afgan sığınmacı konusunda militanların ayırt edilebilmesi gerektiğini dile getirdi. Putin, Batı'nın mültecilerin geçici olarak Orta Asya'ya yerleşmesi fikrine karşı çıktı. Putin diğer taraftan Batı'nın Afganistan'dan gelen mültecileri Amerika ve Avrupa'ya vize alana kadar Orta Asya'ya yerleştirme fikrine karşı olduğunu belirterek bu tutumu aşağılayıcı olarak nitelendirdi. Kommersant gazetesinin haberine göre ülkesine olası göçmen akınına dikkat çeken Rus lider, bu ülkelere vizesiz gönderebiliyorsunuz ama vizesiz almak istemiyorsunuz. Sorunu çözmek için tek kelimeyle onur kırıcı bir yaklaşım. Ülkemizde mülteci kisvesi altında militanların ortaya çıkmasını istemiyoruz ifadelerini kullandı.
Türkiye, Afgan göçmen akınına karşı duvar, hendek, tel örgüler, gözetleme kuleleri ve İHA'larla önlem alırken, Tahran yönetimi ise bu önlemleri etkisiz hale getirmek için göçmenlere rehberlik yaparak Van ve Ağrı'ya sokuyor. İran, Türkiye sınırında bulunan sekiz on kadar köyü boşaltarak güvenlik görevlilerini yerleştirdi. Afganistan'dan gelen göçmenlerin bir bölümü karakol haline getirilen köylerde bir süre misafir ediliyor. Burada toplanan Afganlar, İranlı askerlerin uygun gördüğü zaman ve noktalardan Türkiye'ye sokuluyor. İran'ın mültecilerin toplanma merkezi haline getirdiği karakol köylerin İsagorik, Galameh, Akaç, Majlon, Babanor, Karkoj, Alofarak ve Golekane olduğu belirtiliyor. Türkiye'ye en çok mülteci sokulan köylerse Babanor ve Karjor. Bunlardan ortalama günlük bin kişi yola çıkıyor. Afgan göçmenlerin Türkiye'ye giriş noktaları Van'ın Çaldıran ve Muradiye ilçeleriyle Ağrı Dağı civarı. İran'la P K K'nın işbirliği burada da devreye giriyor. Kandil, İran sınırına yönelik köylerde yaşayan örgüt üyelerinden mültecileri misafir etmelerini ve batıdaki şehirlere gitmelerine yardımcı olmalarını istedi. Yetkililer mülteci akınının tamamen kontrol edilebilmesi için İran'ın da mutlaka önlem alması gerektiğine dikkat çekiyor. Bunun için Meksika-Amerika sınırı örnek gösteriliyor. Amerika tüm önlemlere rağmen Meksika işbirliğine yanaşmadığı dönemlerde göçü durduramıyor. İslam İşbirliği Teşkilatı ise Suudi Arabistan'ın talebiyle Afganistan'daki durumu görüşmek üzere daimi temsilciler düzeyinde Cidde'de olağanüstü toplandı. Toplantının kapanış bildirisinde Afganistan halkını temsil eden tüm taraflara barışın tesisi için kapsamlı diyalog çağrısında bulunuldu. Bildiride ayrıca İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreterliğinden üst düzey bir heyetin Afganistan'a gönderilmesi ve teşkilatın Afganistan'da barış ve istikrarla ulusal uzlaşıyı desteklediği mesajının iletilmesi istendi. İslam İşbirliği Teşkilatı, Afganistan'ın yeniden teröristlerin güvenli sığınağı olmaması için ülkedeki yeni yönetimle uluslararası camiayla birlikte çalışma çağrısı yaptı. Peki bugüne kadar hangi ülkeler kaç Afgan mülteci alacağını açıkladı? Türkiye'deki Afgan nüfusu ne kadar? Gelin ülke ülke istatistiklere bakalım. İngiltere, uzun vadede yirmi bin Afgan'ı ülkeye kabul edeceklerini açıkladı. İngiliz hükümeti öncelik olarak kadın ve kız çocuklarının yanı sıra devlet görevlileri ve aktivistleri kabul etmek istiyor. Kanada, yirmi bin Afgan mülteci alacaklarını duyurdu. Gazeteciler, dini azınlıklar, L G B T İ bireyler ve hükümet çalışanları da öncelikler arasında yer alıyor. Amerika ise Dışişleri Bakanlığı'ndan alınan veriler, Amerika'nın bu yıl Afganistan'dan beş yüzden az mülteciyi kabul ettiğini gösteriyor. Bakanlık yetkililerinin verdiği demeçlerden yola çıkıldığında Amerika'nın bu yıl yaklaşık on bin Afgan mülteciyi kabul etmesi bekleniyor. Estonya Başbakanı Kaja Kallas, Estonya, Avrupa Birliği ve NATO ile işbirliği yapan otuz bin Afgan mülteciyi ülkeye kabul edeceklerini açıkladı. Slovakya ise ülkeye on bin mülteci kabul edeceklerini açıkladı.
Bölgedeki krizden etkilenen ülkelerden Tacikistan, yüz bin Afgan mülteciyi kabul edeceklerini duyurdu. İspanya, ülkenin en fazla bin Afgan mülteci kabul edebilecek kapasitede olduğunu duyurdu. Türkiye ise Birleşmiş Milletler verilerine göre yüz yirmi binden fazla Afgan'a ev sahipliği yapıyor. Afgan mültecilere de kapılarını açık tutacaklarını açıkladı. Katar, sekiz bin Afgan mülteciyi ülkeye kabul edeceklerini açıkladı. Almanya Şansölyesi Angela Merkel en az on bin Afgan'ı ülkeye kabul edeceklerini açıkladı. Makedonya sadece dört yüz elli Afgan'ı ülkeye alacaklarını açıkladı. Özellikle Doğu Avrupa ülkeleri Amerika'nın baskısıyla az da olsa sığınmacı kabulü gerçekleştiriyor. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, pazartesi günü bir televizyon konuşmasında Avrupa ülkelerinin büyük çaplı düzensiz göç akışını öngörmeleri ve kendilerini korumaları gerektiğini söyledi. Avustralya'da hükümet, Afgan mültecileri kabul etmekle ilgili bir planları olmadığını açıkladı. Avusturya ise toplamda kırk dört bin Afgan mülteciye ev sahipliği yapan ve, ve bu oranla Avrupa Birliği'nde ikinci sırada yer alan bir ülke. Fakat son yaşanan insani krizin ardından ülkeye mülteci kabul etmeyeceklerini açıkladılar. Pakistan halihazırda bir nokta dört milyon Afgan'a ev sahipliği yapıyor. Pakistan'ın Ulusal Güvenlik Danışmanı Moeed Yusuf, Temmuz ayında yaptığı açıklamada, Pakistan olarak yardım etmeye hazırız ancak bu sefer yeni mültecileri kabul edecek durumda değiliz. Uluslararası güçler ve Birleşmiş Milletler Afganistan'da sıkışan mülteciler için yeni düzenlemeler yapmalı dedi. İran, U N H C R'a göre yaklaşık yedi yüz elli bin Afgan'a ev sahipliği yapıyor. Sınır görevlilerine geçiş noktalarında görülen Afgan vatandaşlarını geri çevirme talimatı verildi. İsviçre, ülkeye kalabalık gruplar halinde gelen mültecileri almayacaklarını açıkladı. Uganda, Amerika'nın talebi üzerine iki bin Afgan mülteciyi kabul etti. Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ağustos iki bin yirmi bir rakamlarına göre bu yıl yirmi dokuz bin yüz on sekiz Afgan düzensiz göçle Türkiye'ye geldi. Bu sayı iki bin on dokuzda iki yüz bir bin dört yüz otuz yedi, iki bin yirmide ise elli bin yüz altmış birdi. iki bin on sekizde yüz bin sekiz yüz kırk bir, iki bin on yedide kırk beş bin iki yüz elli dokuz, iki bin on altıda otuz bir bin üç yüz altmış, iki bin on beşte otuz beş bin dokuz yüz yirmi bir, iki bin on dörtte ise on iki bin iki yüz kırk dokuz Afgan Türkiye'de yakalandı. Birleşmiş Milletler verilerine göre yüz yirmi binden fazla Afgan vatandaşı Türkiye'de ikamet ediyor. U N C H R'ın iki bin yirmi verilerine göre Pakistan bir milyon dört yüz otuz sekiz bin Afgan mülteciye ev sahipliği yapıyor. Bu sayı İran'da yedi yüz seksen bin olurken Almanya yüz kırk sekiz bin, Avusturya kırk bin, Fransa ise otuz iki bin Afgan mülteciye ev sahipliği yapıyor. Avrupa Birliği komşu ülkelere kapıları açın çağrısı yaparken tüm dünyadan Afgan mültecilerin kabulüyle ilgili açıklamalar geliyor. Bazı ülkeler sığınmacılara kapılarını açık tutarken bazıları ise daha sert sınır çekilmesi için kamuoyunu etkilemeye çalışıyor. Bazı ülkelerde insani krizi görmezden gelen kibirli açıklamalarla gündem oluyor.
Sonuçta Afganlara gerekli yardım eli bir türlü uzanmıyor. Siyasi otorite kriz yönetiminde yine sınıfta kalmakla suçlanıyor. Mülteci yükü belli başlı ülkeler arasında paylaşılmak zorunda kalıyor veya para karşılığında zorunda bırakılıyor.